Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün hafta sonu yaptığım tüm rutinlerimi size kısa kısa çektim ve anlatacağım sizlere. Bir ayrıca yeni evimize de taşındık ve artık yeni arka planım bu nasıl oldu? Eğer görüşünüz varsa bana Kitap Kurdu Mustafa Instagram hesabından bir yorumunuzu bildirebilirsiniz. Çünkü YouTube yorumları kapatıyor. Daha önce de dile getirmiştim bunu. Nedenini anlamadığım bir şekilde. Haydi şimdi videoya geçelim.
Günün ilk ışıklarıyla uyanırım desem de tabii ki günün ilk ışıkları değil, öğlenin ilk ışıklarında uyanırım. Uyumayı sevdiğim için 11'de falan uyanırım. Hafta sonları elimde fırsat olunca uyanırım. Uyanınca da elimi yüzümü yıkar kahvaltıya otururum.
En sevdiğim rutinlerden kahvaltıya geçtik. Kahvaltıda illa hafta sonu bir patates yerim. Çünkü bayılıyorum patatese.
Ve günümün büyük çoğunluğunu harcadığım ders çalışma var. Ve günde en az 2-3 saat ders çalışırım. Onun için şimdilik bay bay. Günün yine sevdiğim rutinlerinden olan akşam yemeği var. Bugün ne var acaba? Aa, en sevdiğim tavuk var. Akşam yemeğinden sonra illa top oynarım. Kim demiş evde top oynanmaz diye, bal gibi de oynanır. Ve en önemli rutinlerden olan kitap okuma var. İlla şöyle bir yatağa uzanıp okurum bir 5-10 sayfa. Ve sırada sabahları yapamasam da akşamları yaptığım diş fırçalama var. Haydi fırçalayalım. Geldik günün son rutinine. Sırada uyuma var. Uyumayı da çok severim. Videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.